Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jinx oynuyoruz West'te. Ya Jinx abi, Jinx çok güçlü ya. Bot zor lane olacak diyor Ahri.
Nerf geliyor ağlar.
Ahrinay, Ahrinay işi biliyor kanka. Bot zor lane olacak diyor. Bak diyor dikkatli diyor oynayın diyor.
It's easy bro. Relax.
Hecarim botu kamplar mı diye bir jungle'a davetiye gönderdik. Evet diyor.
Yeah.
Cadde cadde. Dur bakayım Türk mü? <laughs> Biliyoruz kanka.
<laughs>
Hadi bakalım. Ona göre üç ve üçtü diyor. Net Mokoko Gaming diyor. Ama arkadaşlar benim Gale Force bitince koymaz bize bence.
I know bro.
Kanka Sigma Asahi var karşıda ve Hail of Blades oynuyor. üç tane vuracak çıkacak. Ölmemişsek tabi.
Gram kork. Sadece Thresh'in hook'unu ben yersem kaybediyoruz. Onun dışında kaybetmiyoruz. Tabii bir level.
Kanka o zaman hook yemiyor. Hook yemezsek her dakika bize yazıyor. Öyle bir koridordayız. Her dakika bize yazıyor abi. Hook yeme kazan.
Tamam. Rek'Sai.
Rek'Sai buralarda diyor.
Blue'sunu almış elemanın. Yeni.
Hecarim mi almış? Vay edepsiz.
Ha?
Artık biliyor millet kanka ne zaman nerede olması gerektiğini falan filan. Çözmüşler yani.
Tamam o top lane'de şu an.
Kendi Blue'sunu dönmeye gitti. Eray düz vuruşların bazen farmları alıyor.
Ee, kardeş.
Ne güzel be ki. <laughs> Oğlum çok güzel kestik.
Yani kardeş ee diyorum. Bak gram korktum mu? Hayır.
Kanka çok güzel öldüler lan. Öldü daha doğrusu.
Aslında orada flash atmalıydı. Tamam rahat ol.
Öyle bir şey olmaz, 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 bir şey olmaz.
Ha, bir de stun'ını yedi. Tamam kazandık.
Dive. Lan.
Ben bir kere tanklayayım hatta. Oldu. Ha. Adama heal.
Olur böyle vakalar. Olur böyle vakalar. N T diyoruz. Doruk sadağını alıp saldırı hızı alıp devam ediyoruz. Jungle'ımız da bu arada çok iyi oynuyor. Ellerine sağlık kanka. Belki izliyordur. Ne güzel farm aldık be demin.
Devam et. Korkmuyorum.
Nasıl hemen totemi koydum basamasın Fener'e diye.
Çünkü benim benim şeyimi unutuyorlar kanka. Kemik zırh boşuna almıyorum Soraka'ya.
Yakışıyor diyorsun. Bir de oradan canlandır mı giriyorsun?
Çok yakışıyor. Aa, oradan bir de canlandır alıyorum yüzde beş iyileştirme. Direkt Soraka ürünleri ya.
Mis.
Hayvan. Hem burst atamıyorlar. Devam edebilirsin. Ah be. Son anda bas. Tamam canı da olacak.
Çıkarım gibi ya.
Rahat ol.
Ha, garanti garanti oynayalım.
iki.
Oo. Draven'a sağ kliği bıraktım kanka.
üç. Tamam.
Kanka.
üç.
<laughs>
iki.
<laughs> Abi oyuna bak ya. Çarı bırak.
E attım son anda.
Çarı dümdüz bıraktım kanka. Nasıl kazandınız diyor kanka adam.
Bey.
Ama harbiden Draven Thresh Y'nin de Jinx Soraka ile yenmezsin ya.
Bu arada biz daha güçlüyüz kanka ben. Ya da ben
Kanka late'de zaten öyleyiz. Adamlar erken oyunda dayanamadı bize.
erken oyunda Soraka bence çok güçlü ama bilmiyorum.
Kanka Kog'Maw gibi bak, Kog'Maw gibi diyebiliriz.
Yani Aynen.
Hani oynayana güçlü derler ya.
Aynen.
Yani hook yesem bile kazanabiliriz şu an bu arada.
Ben bir totem.
Kanka.
Devam et.
Ups.
Tamam ben geleceğim sana doğru. Evet, kayıt da çok iyi. Çok iyi devam et.
Kanka normal oyun mu açtın? <laughs> Eray dereceli değil mi bu? <laughs> Normal oyun mu açtın kanka?
<chuckles>
üç ve iki kestik adamları.
Sana biraz can. Ne olur ne olmaz.
Biraz. <laughs> Çok biraz gibi gelmedi bu ama.
Biraz daha.
Full oldum. Şunları kır da para gelsin sana. Şurada dur. İkisi birden kırılacak.
Hı hı.
Şimdi hızlıca gidelim. Bottan iki barikat daha alalım. Ondan sonra mid'e gidelim. Top'a da gidelim. Her yere gidelim ya. Her yere gidelim abi. Aha.
Ben mi?
Hecarim çok.
Allah!
Öpücük bana geldi. Ama yine kestiler.
Hadi bir Q, Q'yu aç kanka vur. Of. Aga be.
Ça Aa ne?
Aa! E'min patlamasını öldü.
Open bot kanka. Dakika dokuzda Draven open bot yazdı. Ama Draven da böyle bir geri düştü mü bitiyor karakter kanka. Hani o yüzden çok oynamıyorum.
Evet ya. Adro bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Şimdi kanka bot lane, ay, Pire'yi artık kaldırıyorlar. Bu
Aha, biz böyle oynayamayacağız mesela.
Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani Felix arkadaşlar öncelikle video konusuna değineyim.
Biz bot
Uçuyor mu bu arada? Ha.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Tamam hadi gel gel. Devam et, devam et, devam et, korkma. Devam et, korkma.
Saygı duyun oğlum, saygı duyun. Saygı duyun.
Nasıl abi?
iki ve sekiz diyor.
<chuckles>
<laughs> Ahri diyor, siz ne yapıyorsunuz kanka? <laughs> Ahri'cim kusura bakma ya, biraz iyi oynadık. Abi Draven Thresh matchup'ı.
Güç mü?
Bunu alacağım.
Bir dakika.
Gerekirse yatarım yani bundan sonra.
Ha. Adresi sen bir şey diyordun. Benim ultim var.
Kanka dur.
Ultim var. Dalabilirsin aslında. Rahat ol, ultim var. Tamam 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 bekle ben geliyorum.
<laughs> Kaçtım. Base atacağım, base atacağım.
Bana doğru.
Burada öldüm sananlar videoyu beğenip, abone olup, bildirimleri açıp yorumunuzu yaparsanız çok sevinirim.
Buraya bakmıyorum artık kanka ben. Ayıp olmasın çocuklara. Hadi şımarayım, Runaan da alayım. Normalde yapmayın he sakın böyle bir şey. Ebediye dümdüz gidin. Ben şımardım, Runaan da alacağım. Çok öndeyim zaten. Siz yapmayın ama he. Ben belki maç uzar diye yapıyorum. <laughs> Yani hasar yetmesin istiyorum artık, gidene tek atacağım. Kanka on beşe bir. Ha ben diyordum Doğu olayı. Arkadaşlar onu da yorum da atmışsınız bu arada.
Evet, doğal.
Harbiden yorum da geldi kanala. Sen ne düşünüyorsun abi tarzında. Ha, oynarsan yardım ederim.
<chuckles> Adro bir şey düşünemiyor.
Ama buraya kaçacaktık.
A!
Anlaşmaya uymadın.
Hımm, N T. Kanka ay ben Rek'Sai'ye üzüldüm. Rek'Sai'yi almam lazım.
Nerede Rek'Sai?
Şurada bak bak bak. Bir de bak bak.
Herald açmış bir de.
Hain.
Ne? Arkadaşlar bir kere Doğu kalkacağı için videoları büyük ihtimal Flex'te çekeceğiz. Flex olmazsa normal oyunda çekeceğiz. Bu oyunda normal Elo'da bile normal Elo dedim. Elo ile ilgili bir şey diyecektim çünkü. Normal oyunda bile bir Elo var. Eşleştirme sistemi var. Yani ben mesela Challenger bitiren hesabımdan girdiğimde gerçekten Master Challenger'lar geliyor normal oyunda bile. Yani en kötü normal oyun veya dereceli esnekte video çekeceğiz. Hatta belki böyle bir seri bile yapabiliriz. Bilmiyorum yani. Onu da size söylemiş olayım. Solo queue'de video gelmez. Çok nadir gelir. Çünkü A D C tek oynanırken aşırı sıkıcı ve gereksiz zor bir rol. O yüzden tek başıma oynayıp kendimi iyice tilt etmek istemiyorum. Siz de tilt olursunuz kötü supportlara eminim. O yüzden ya Flex'te çekeceğiz ya normal oyunda çekeceğiz videoları. Burayı açayım. on beşi bekliyorlar.
Peki Adro mantıklı mı kanka?
Verecekler ya.
Sadece kan olarak bakıyoruz ama bot lane için mantıklı mı yani? Düşük elo'daki atıyorum support bir oyuncu.
Bot için iyi değil.
Çok iyi değil ama ne bileyim pre atmadan bu adam nasıl çıkacak? Supportları düşünemiyorum.
Kanka bu olaya Elo Boost'u bitirmek için dendi. Gördüğümü bilmiyorum.
Aynen ama aksine değil mi bu arttım artmaz mı?
Ha, aksine işte aslında.
Çünkü düşünsene ben mesela bronz elo'dayım. E, sürekli adamlar e, pardon sürekli kaybediyor.
Bak sana ben şunu şöyle açıklayayım mı? Bak Ahmet'le Mehmet var kanka, tamam.
Hani en kötü a- Aynen öyle.
Bunların biri gümüş iki, biri gümüş üç. Bu adamlar şimdi bu sezon boyunca doğa atsalar çok büyük ihtimal altın olacaklar. Abone geldi lan, yayında değilim.
Aynen öyle.
Sen değil misin sen ya? Üçüncü ayın kutlu olsun <laughs> kardeşim. Çok teşekkür ederim. Ha, insan değil misin sen yaymış.
<chuckles>
Üçüncü aya geçmiş rolden arkadaş ekleyeyim artık seni. Prime'e gelenler bazen yayında değilken de basıyor aboneliklere.
Heka
Gel kanka.
Şeymiş değil mi bu? Hecarim'miş değil mi bu? <chuckles>
Karim abone olur değil mi? İnsan değil misin?
Aha. Gitti yerde mi stun yiyecek?
Hediye de.
Oy.
Gale Force'u atmanız için arkadaşlar rakibi görmenize gerek yok. Görünmez birimlerde Gale Force vuruyor. Şekil A'da göründüğü gibi.
Şöyle gitti ha. Şöyle gidiyor. Aa yo yukarı çıktı.
Heimer Zonger, where are you going man?
Hı.
Heh, ne anlatıyordum?
Neyse devam et.
Ahmet'le Mehmet. Bunların nickleri gümüş iki ile gümüş üç olsun. Bunlar oynasalar sezon sonu büyük ihtimal altın olacaklar. Ama şimdi Doğu'yu kaldırdıkları için bu adamlar beraber oynayamayacak. Belki de lig atlayamayacak. İletişimleri gelişmeyecek. Bir şey olacak yani. Asıl bu adamlar gidecek Elo Boost'a başvuracak. Kesinlikle yapmayın. Yaptırmayın da. Ama öyle olacak yani. Oynasa çıkacak adam. Şu an oynayamayacak kanka. Doğa atamayacak. Biz seninle doğa atmasak bu kadar iyi lig atlayamayabilirdik.
Aynen öyle.
Sen hep diyorsun mesela ben sadece senin yanında Rell oynuyorum çünkü diğer A D C'lerde uyumum yok diyorsun. Ben de senin yanında daha rahat hipercarry oynuyorum mesela, anladın mı?
Aynen öyle.
Biliyorum çünkü Eray beni yaşatacak burada diyorum. Yaşatıyor. Reis de ne ölmüyor be?
Ya bir de şöyle bir durum da var. Şimdi bot lane iki tane birbirine muhtaç bir rol. Hani top lane, mid lane, hani yine solo oynanır bu lane'ler.
Aynen.
Jungle hani uyum, uyum yakalarsın bir şekilde ama bot lane cidden çok zor. Ben mesela o kadar çok seçenek, mesela ben peeler oynayan biriyim ama yanımdaki de agresif oynayan bir A D C. Ya bu çok değişiyor, sen biliyorsun. Ben agresif oynayan bir oyuncuyum ama yanıma benim mesela e, pasif oynayan bir A D C geliyor.
Heh, aldılar Ezreal'ı yanına. Ne olacak?
Aynen öyle. Ben
Leon aldın, kaldın öyle.
İşte anladın mı?
Kaldın.
Adam adam da ona göre bir şey oynayamıyor belki. Hani alma, da, daha güvenli çarı almak ister.
Yani.
Niye ben Leon aldım diye ya da Samira alsın ya da Kai'Sa, Jinx alsın.
Aynen öyle.
Ne bileyim, anladın mı? Yok yani. Adam...
Anladım anladım. Ya bu çok yanlış olmuş arkadaşlar. Bu gerçekten kesinlikle katılmadığım bir şey. Ve Rito'nun da hani tersini düşünüyorum. Bu daha çok elo boost'u şey yapar aslında. Teşvikler bence. Yani Valo'daki gibi yapın abi, salın. İsteyen beş pire girsin, isteyen tek girsin, iki girsin. Yani ayarlayın bunu abi, ayarlarsınız. Valo da sizin oyununuz. Orada yapmışsınız. Burada da yapabilirsiniz bence.
Hatta mesela bu yüksek elo'da kanka hani bir derece yine mantıklı, anladın mı?
Ha, Master üstü mantıklı.
Yüksek elo'ya bak
Yaptılar zaten.
aynen hani şey yüksek elo zaten adam yine oynar oynayacağını, anladım ama düşük aynen öyle ama düşük elo'da bu böyle değil ki.
Aynen öyle. Çünkü destek de biliyor ne yapması gerektiğini. Yüksek elo'da.
Sıralar da uzun sürer bu arada bence. Ya da autofill'ler çok olacak bak. Support kaldı.
Kanka bu sırayı azaltır bu arada.
Azaltır mı dersin?
Azaltır. Ama oyuncu sayısı azalır. Yani ben arkadaşımla oynamak için oyun oynuyorum.
Evet.
Beraber eğlenceli vakit geçirmek için oyun oynuyorum.
Base atalım bu arada, bitmesin kanka.
Evet, on sekiz dakikada bitirdik oyunu. on dört kill dümdüz openlattık West Diamond bir arkadaşlar. Herkes kazanamazsın diyordu. Mis gibi duo oynayıp kazandık. Yanımda başka destek olsa bu böyle sonuçlanmayacaktı. Bundan eminim yani. Bence onu düzeltmeliler. Kesinlikle düzeltsinler diye düşünüyorum. En azından bot lane'e özgürlük diyeceğim de. Bu adamlar kanka bot pre gibi girip mid jungle ister, anladın mı o zamanla? Hani bunun bir çözümü yok yani.
Ya evet evet. Ama bence bu, bu sistemi iken niye değiştiriyorlar onu anlamıyorum. Ya Elo Boost'tan dolayı diyorlar. Elo Boost'u arttıracak sebep sunuyorlar bize.
Bence de çıkamayacak, tribe girecek belki de adam.
Yani
Ortamlarda ben de altınım diyebilmek için gidip yaptıracak belki de, anladın mı mesela gümüş olan Ahmet'imiz mesela. Ama Mehmet'le oynasa zaten çıkacak, birbiriyle uyumları gelişecek, bilmem ne olacaklar.
yani
Sinerji oturacak, harika olacak mesela, anladın mı? Çıkacaklar. Ama böyle çıkamazlar yani.
ki şu da olacak.
Şey de olacak kanka, arkadaş ortamında aga beni bir altın yapsana diyen bir sürü eleman olacak.
Heh.
Sonra altına gelecek. Sonra altın elo'da yapamayacak. Bu sefer de başkalarının maçını şey yapacak.
Rezil edecek. Böyle böyle oyuncu sayısında zaten az serverda, Türkiye serverında oyuncu zaten az.
Rezil edecek.
İyice kötü duruma düşecek. E, yüksek elo bu durumdan etkilenmez. Gram etkilenmez. Zaten master üstünde şey yok. Doğu yok. Ama bu mevzu biraz can sıkıcı. İnşallah önüne hemen geçerler diye düşünüyorum. Ki geçmeleri bence gerekiyor. Bot lane zaten eziyette. İyice eziyet <laughs> olmasın abi. Ben Doğu istiyorum yani. Veya kimse solo queue takmaz. Herkes flex girer, beş girer, üç girer. O daha şey olur yani.
Yani, yani.
Solo queue'de oyuncu kalmaz. Ama inşallah Riot bunu dengeli bir şekilde herkesin gönlünü alarak çözer. Öyle diyeyim yani. Kat bana. Kanka minyon bloğa bak yediğim. Helal. Demiyorsun. Yani erken oyunda arkadaşlar biz Eray'ın desteğiyiz.
Kardeşim biliyor.
Late'de o bizim desteğimiz. Biz böyle anlaştık. Bunu da kesersin oğlum. Nasıl takılmaz ona ya?
Tamam, go base.
E çok güzel ama.
Koş koş koş. Ya koş.
Koş. Naz.
Burada adam var.
Kanka. Naz. Geçerim ki. Ama. Ya <laughs> hayır, bu ne? Abi bir de Jhin'e bıraktılar ya. Leşi var mı Jhin'in?
Yok. Tabii ki var. Şaka.
Var mı yok mu oğlum?
Ama var. Ama sen dal. Aha. O da olur.
Yok ama. Kanka. Ben alacağım. Ben alacağım. Çıkışı yok bunun. Abi. Abim. Heh, bir de çekmeye falan çalışıyorsun. Sal. Sal. Güzel insan. Barikat düşünce de karakter heyecanlansa çok güzel olmaz mı la?
Yok artık.
Ama çok güçlü olur. Heyecanlanıp diğer barikat da alırdı karakter, bir daha heyecanlanırdı.
Hook yediği zaman heyecanlanıp veyahut da bir ona doğru koştuğunda heyecanlanıp hızlıca koşsa.
Kanka. Ya kule defol git kanka. Buraya kadar hiçbir kule vuramaz bu arada.
Vur yine oğlum. Menzilin fazla senin. Vur şu yine. Rezalet. Devam et.
Leon da kes. Ya bunlar niye beni kesip ölmeyi word sanıyorlar? Niye bana flash atıyorlar?
Evet. Bize her türlü devam et. Korkma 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 korkma.
Kanka mana bitti. Sıfır mana. Ölmezsin ya.
Abi şaka mı bu? Hadi. Geçmiş olsun.
Güzel.
Geçmiş olsun. O double'ı verdiyseniz Jinx'e o Jinx maçı alır.
Peki nerf hissettiriyor mu Adro?
Kanka early'si nerflenmiş karakterin arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Erken oyunu nerflemişler. Zaten güçlü bir karakter. Erkenden güçlü olursa zaten sıkıntı. Bunu birazcık kısalım demişler. Haklı isyandır. Ama karakter late'de aynı karakter. Onu size söyleyebilirim. Trundle git. Şaka mı bu?
Gittiği yerde hayır yok. Hiçbir yerde hayır yok.
Jinx'e ölürüm daha iyi. Abi bir can kaçan Trundle'ı görenler var mı? Bir canıyla kaçtı. Bir ya bir. Lan geldik, hepsini alacağız.
Ölmedi.
Hepsini alacağız.
Go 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 go.
Aslanım. Ejderi alır mıyız? Oğlum bir verdik üç aldık kanka. Garip bir karakter Hamsi ya. Ya biraz vurursan ulti atabilirim. Anasını.
Aa Adro Adro Adro. Benim. Şurada şurada.
Nerede?
Şurada bir yerde. Şuralarda gözüktü en son.
Şurada basmıştır olduğu yerde bence. Oldu.
Güzel.
Hadi kuleyi alalım o zaman.
<chuckles>
Hop. Çıktık buradan. Kuleyi alırız bu arada.
E, atamadım.
Barikat alalım bari. Adam kendinin yanına A D C bakıyor oğlum. Ne yapsın seni?
Aha.
Kanka daha oynarım ben buraya.
Oyna lan o zaman. Oho hala kaçıyor.
Darius çaldı bu arada. Yo.
Evet.
Bu çaldı o zaman.
Devam. Güzel. Helal.
Hocam. Elemanları bir sal bir kere. Adamları bir salın.
Kaç verecek bakalım. X dokuz bot lane'de yazıldı. Taşıdık zaten. Eray'da dört kill. Bende on bir kill var. Bakalım West'in Diamond birin de bize kaç puan veriyor? Önemli soru bu. yirmi iki verdi.
İyi.
altmış küsür puana çıkmış olduk. altmış beş puanız, iki maça seriler var. üç maçta seri oynasak Master'a önümüzde beş maç kalmış olabilir. Bakalım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Ne kadar vurduğumu da göstereyim. Max damage atmışız zaten. Takipte kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
People talking, let them hate. Rain apartment.